Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. E, bugün kısa bir video olacak bu. Duyuru videosu da diyebiliriz. E, dört beş tane duyurum var. Bunları yapacağım. Uzatmadan duyurularımın ilkiyle başlayalım. Birinci olarak biliyorsunuz kanalım O S M kanalı olarak kuruldu. İlk YouTube videolarım vesaire O S M ve burada kanalda işte abonelerimin çoğunluğu O S M'den gelme aboneler. Uzun zamandır oynamıyordum O S M'yi ve oyuna tekrardan başlama kararı aldım. Güzel bir lig kuracağım. Tarihi ayın on altısında, Haziran on altı yirmi sıfırda lig açılacak, kurulacak. Güzel bir lig kuracağım. Şu anda kafamda Türkiye Ligi olarak tasarladım. Bu lig konusu masaya Discord'da daha sonra da e, lige katılım sağlayacak arkadaşlarla tekrar masaya yatırılıp lig seçimi yapılabilir ama kafamda Türkiye var şu anda. İkinci bir emre kadar Türkiye Ligi olacak. on altı Haziran yirmi sıfırda açılacak. O S M bizimle birlikte, benimle birlikte kurallara uyarak, e, lig kurallarımıza uyarak oynamak ve katılmak isteyen arkadaşlarımızı Discord adresimize bekliyoruz. Orada gelip lige kayıt yaptırabilirsiniz. Lig kayıt için oda oluşturacağız ve oradan lige kayıt yaptırabileceksiniz ve O S M permi alıp O S M odalarında transfer pazarlığına oturabileceksiniz. Bildiğiniz sohbetimiz, muhabbetimizi Discord'dan yapacağız O S M ile ilgili ve bunu sadece O S M permi ile O S M odalarını o perme ait olan arkadaşlar görebilecekler. Duyurum buydu. Tekrardan üzerinden bir geçeyim. yirmi çift sıfır on altı Haziran. Ligimizi tam bu tarihte, bu saatte kurmayı planlıyoruz. Değişiklik olursa da zaten Discord'dan duyururuz. Katılım sağlamak isteyen arkadaşlarımız Discord adresimize gelebilirler. Aynı zamanda bu ligi yayında günlük maçların değerlendirmelerini yapabileceğimiz ve eğlenceli güzel bir lig planlıyorum. Bakalım, katılım sağlamak isteyen arkadaşları herkesi açıklamadaki Discord'dan bekliyorum. Oradan kayıt yaptırabilirsiniz O S M için lige. İkinci duyurumuza geçelim. E, yayınlarım için League of Legends takımı kurmayı planlıyorum. İlle işte Diamond Ligi üzeri, ne bileyim ustalık, Challenger falan olmasına gerek yok. Oyunu oynamayı bilen eğlenceli arkadaşlar arıyorum. Eğer ki kendinizi buna, bu kategoriye uygun görüyorsanız aynı şekilde açıklamadaki Discord'dan sizi de bekliyorum. League of Legends için, takım için kayıt siz de yaptırabilirsiniz. Denemeler yapacağız. Birlikte oyunlar oynayacağız. Eğlenceli, bakalım güzel bir League of Legends ekibi oluşturmayı, takım oluşturmayı düşünüyorum. Üçüncü duyurumuz Clash of Clans oynuyoruz ve aynı şekilde e, O S M ve LoL'de olduğu gibi Clash of Clans'ta da günlük değerlendirmeleri yaptığımız ve şu anda hali hazırda bir takımımız var. Rank kasıyoruz. E, ekibimizi, takımımızı sağlamlaştırmak adına köyüne güvenen, gerçekten güzel, e, liginde güzel köye sahip olan arkadaşları Clash of Clans'taki ekibimize de bekliyoruz. Aynı şekilde yayında günlük değerlendirmeleri yapacağım bir e, Clash of Clans içeriği kafamda var. Aynı şekilde bu arkadaşları da bekliyorum. Clash of Clans için de yine Discord adresimize gelip açıklamadaki linkten katılım Sağlayıp Clash of Clans permi almak istediğiniz ve lige katılmak istediğinizi belirttiğinizde Clash of Clans permi de alacaksınız. Dördüncü duyurum Apex Legends Mobile. Apex Legends Mobile çıktı biliyorsunuz. Emülatörde de oynanıyor şu anda. Mobilde de oynanıyor. E, Apex Legends Mobile'da yayında birlikte oynayabileceğim Diamond üzeri e, lige sahip olan, birlikte girebilmek adına Diamond Ligi'nin üzerinde olması gerekiyor. Takım arkadaşı arıyorum. Birlikte oynayabileceğimiz arkadaşlar arıyoruz. Orada da e, klanımızı bire çıkarmak adına mücadele edeceğiz. Aynı şekilde Discord adresimize gelip açıklamadaki linke tıklayarak Apex Legends için de kayıt yaptırabilirsiniz. Ee, arkadaşlar beşinci ve son duyurum bu. Rise Online diye bir oyun varmış piyasada. Ee, uzun yıllar Metin iki oynadım. Kısa bir dönem Knight oynadım. Knight'a çok benzediği söyleniyor. Oynayan arkadaşlar varsa onlar da benimle Discord'dan iletişime geçip veya yorumlara da yazabilirsiniz. Oyun hakkında birkaç sorum olacak. Bilgilendirme amacıyla yardımcı olabilecek varsa Rise Online'da oynamayı düşünüyorum. Rise Online için de bana ulaşım sağlarsanız Discord'u açıklamaya bırakıyorum. Oradan e, gelip söylediğim duyurular için kayıt da yaptırabilirsiniz. Perm de alabilirsiniz. Hatta bunların hiçbiri için gelmek istemiyorsanız yine gelin. Discord'da bekleriz. Sohbete, muhabbete ve daha yakından tanışırız. Daha farklı oyunlarda oynayabiliriz. Daha yakından tanışmak için Discord'a geliyoruz. Arkadaşlar video bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Akşama doğru bir O S M videosu patlatacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.